Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakacağız. Önce genel bir enerjisiyle başlayalım diyorum. Kolektif bir açılım olacaktır. Burada sizinle birlikte bakacağız. Önce bir enerjisiyle başlıyoruz arkadaşlar. Evet, genel durumunda ve genel enerjisine baktığımız zaman da. Şimdi özellikle aranızda arkadaşlar burada bir kalp şifasının gerçekleştiğini görüyorum ve aranızda özellikle duygu alışverişinde blokaj var. Yani biz duygularımızı karşı tarafa ifade etsek de anlamıyor, hissedemiyor, göremiyor. Gerçek duyguların, gerçek aşkın var oluşuna karşı bir blokajı var. İşte buradaki ana temel konu şu. Çünkü burada daha çok blokaj olarak geliyor. Yani duygularını açmaktan, mesela romantik sözler söylemekten, daha duygusal olmaktan, sevdiğinin sıcaklığını hissettirebilmekten karşı bir sıkıntısı var. Hem de gerçek aşkı hissetmekten sorunu var. Yani burada ne sevgiyi alabiliyor, ne sevgiyi verebiliyor, ne sevginin dilinden anlıyor, ne de burada bunları gösterebiliyor. Şimdi burada geçmişten gelen de blokajlar gözüküyor. İşte aile olabilir, geçmiş aşk olabilir, bu zamana kadar getirdikleri. Burada duygusal konusunda teslimiyetten de eksiklik görüyorum. Yani hani tamamen o insana kendime bırakayım, işte salayım, ne olacaksa olsun, duygularımı açayım tarzında bir insan değil burası. Ve aranızda da kalp kırıklıkları ve sorunlar var. Yani birbirinize karşı bir dargınlık, küskünlük, affedemediğiniz, hazmedilmeyen noktalar da hakim olarak gözüküyor. Şimdi bu siz de olabilirsiniz, partner görüyor ama yine de aranızda bir kalp konusunda, yani duygusal alışveriş konusunda bir sıkıntı olduğunu ve bunların henüz şifalanmak üzerine geçmediğini, blokaj olarak geçtiğini burada bize söylüyor. Yani burada aslında bir şey de var, sonsuzluk enerjisi de var. Yani bunların bir temizlenmesi ve artık hani sizinle duygusal anlamda bir temas, bir bağlantı kurması gerekiyor ama sanki hep aynı enerjide kalıyor ve devam ediyor bu insan.
Ve bu kalınan enerji de onu biraz zorluyor burada. Onu söyleyebiliriz. Bakın bazılarınız için şöyle bir şey var. Bu insan diyor ki benim maddesel dünyada sıkıntılarım var. Maddi sıkıntılarım var. Maddi problemlerim var. Kendimi bu hayatta güvende hissetmiyorum. Bu şu anlama gelir. Yani karşı tarafın maddi anlamda istediği konumda değil. Ya da istediğim konuma gidemiyorum. Ya da böyle maddi anlamda sıkıntı çekiyorum. Aramızda maddi farklar, aramızda bir maddi problem, borç, bir sıkıntı gibi gündemde geliyor. Bu sizinle olabileceği gibi sizden hariç de gözüküyor. Yani kendi hayatıyla ilgili. Ve bakın geçmişten gelen artık hani bunlar eskimiş, üstü tozlanmış, tekrardan gündeme gelen de bir durumlar var. Onu söyleyebilirim. Burada bu yüzden de size kalbini açmakta sıkıntı çekiyor gözüküyor ama bazılarınızda da kendisine gerçekten de belli bir özdeğer yok. Bu yüzden de sıkıntıya pek bir girmek istemiyor diyebilirim. Bakın burada şimdi partnerle aranızda özellikle dediğim gibi teslimiyet probleminiz var. Bu insan kendini tamamen adama konusunda, tamamen teslimiyete geçmek, tamamen bırakma konusunda blokaj çekiyor. Çünkü hani burada artık ciddi ilişki kurmak, aile kurmak, evliliğe gitmek konusunda şu anda bir şeyleri daha zamana bırakmış gözüküyor. Burada biraz inanç konusunda da blokajlı bakın. Yani hani kendini teslim etmekten ve bu hayatta özellikle evlilik, ciddi ilişkiler, sorumluluklarla ilgili bir inanç konusunda kendi içerisinde bir blokaj olduğunu söylüyor. Ve dediğim gibi bunun dengeye gelme zamanı var. İçsel bir denge. Bakın aranızda eşitsizlik de olabilir. Aynı frekansta olmayabiliriz. Buradan hayatında hem dengeye gelmek istiyor hem de dediğim gibi yani belli bir farklılıklar ya da kendisine zaman ayırdığı bir süreçten geçiyor. Hemen her şey olsun kafasında bir insan değil. Kendi içerisinde kendisini rahat hissetmek, dengede hissetmek, içsel huzurunun olmasını düşünen de bir insan olarak gözüküyor. Ve sizinle bir dengeye, bir uyuma geliyor ama hani bu konuyu da biraz daha zamana bırakmış olarak gözüküyor. Bakın şimdi aranızda bir iletişim olacak bu insanla ilgili ama şöyle bir şey hissediyorum. Bazılarınızın gerçekten de farklılıklarınız var ya da yollar uzun, işte belli bir sebeplerimiz var, konularımız var, sıkıntılarımız var. Yolumuz uzun ve hani bununla alakalı belli bir imkanlar bulmaktan sıkıntı çekiyorum tarzında partnerin bir düşüncesi var açıkçası. Ya da size inanç konusunda başlarda böyle pek bir inanç tam oturmamış. Bu neyle ilgili biliyor musunuz? Yani hani böyle aranızda bazılarınız için mesafe, farklı kültürler, işte belli bir Bakış açısı ya da tam bir düzene oturamamış şeyler varmış ve artık burada içsel bir sessizliğe girmek, içe dönmek ve bu konuyu düşünmekle ilgili böyle kendi içsel dünyasına yönelmiş ve bakın burada sizinle ilgili bir iletişim kurmak, haberleşme isteği de hakim olarak gözüküyor. Özellikle bunu söyleyebilirim. Yani şunu da hissettiriyor bana. Genel yani çevresinde ne kadar insanlar olursa olsun, çünkü var gözüküyor burada. Yani sosyalleştiği, vakit geçirdiği, insanlarla birlikte olduğu, kendi çevresi, iş hayatı gibi. Ama burada yine de bir eksiklik var olduğunu söylüyor. Yani içselliğe dönmek, içe dönmek ihtiyacı, sessiz kalmak, kendine yönelmek gibi belli bir ihtiyaçlarının olduğunu bize burada söylüyor. Peki düşüncelerine bakalım. Yani şu andaki genel anlamda düşünceleri neler size karşı, bunlara şöyle bir bakalım istiyorum. Özellikle bir eylemsel konusunu sormak istiyorum. Yani bu insanın size karşı eylem noktasında neler düşündüğünü, size gelmek istediğinde bu düşünce ona ne hissettiriyor? Bunlara biraz bakalım istiyorum. Evet, aslan adamla başladık zaten. Burada size karşı enerjisiyle. Şimdi bakın burada bir eylem konusunda şöyle bir durum var. Yani size karşı burada sizi biraz askıya almış. Yani adım konusunda çok da fazla hareket etmek istemeyen bir insan var. Çünkü size karşı şöyle bir durumda, yani ben evet bir şeylerin farkındayım ama benim elim kolum bağlı. Yani ben de çok fazla bir şeyler yapamam. Çok fazla fedakarlığa giremem. Şu anda aramızdaki eylemsellik konusunu birazcık daha askıya bırakmış noktadaydım. Özellikle geçmiş enerjisi. Yani burada uzun bir süre beklemişsiniz kolektif olarak. Kimileriniz bir yıl, bir yıla yakın bir bekleme süreciniz var. Yani bunu geçirmişsiniz ya da geçireceksiniz diyelim burada. Yani biraz uzuna geliyor ama şu var, onu söyleyebilirim. Kolektif olduğu için arkadaşlar her detay uymak zorunda değil. Özel danışmanlıklarda net cevaplar alıyorsunuz. Bunlar için de bana ulaşabiliyorsunuz. Sizlere özellikle bununla ilgili açılımlar, yardımlar veriyorum. Topluluk kısmında adreslerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın burada sizi biraz askıya almış. Ama bakış açısı burada birazcık daha değişmiş. Yani az önce de gördük. Sizinle ilgili artık hani bir şeylerin olabileceğine, özellikle inanca geçmeye başlamış. Ama burada geçmişte sizi askıya almış ve size karşı eylemler atma konusunda bu insan gönülsüzmüş. Yani ben neyi yapmalıyım? Ben bir şey yapamıyorum gibi. Yani size karşı böyle bir isteksizlik varmış. Eylemler atmak, mücadele etmek. Yani zaten hiç halim yok ki benim de İşte gibi böyle biraz isteksizlik, gönülsüzlük varmış size karşı eylem atmasında olan noktada. Ve bakın bu insan size küstürmüş gözüküyor. Yani biz kırılmışız, incinmişiz, küsmüşüz. Artık bizim de böyle canımız sıkılmış ama bunların üzerine gelip mücadele etmektense sizi birazcık kendinizle baş başa bırakmayı, dinlenmenizi daha öngörmüş. Çünkü bakın burada size karşı ikilemi varmış. Yani hangi nokta onun için doğru bilememiş ve buradaki ana teması da karar verememekte sıkıntı çekmek. Yani size karşı belli bir kararsızlıkları varmış. Doğru seçeneği göremiyor ve işte ne yapması konusunda kendisini çok fazla basiretsiz hissediyormuş. İşte hani bir şeyler düşünürüz ama bunları eyleme geçiremeyiz. Zaten kendimizi o enerjiyle büyüleriz. Bu insanda da bu. Yani önünü görememek ve kafasında olumsuz enerjiyle sabit kalmak ama bir adım atmaktan yana kendisini daha içe dönmek ve sessizleşmek. Bakın burada belli bir olgunlaşma süreci de olmuş, içe dönmüş ama pasif enerjide kalmış bu insan. Hala da böyle gözüküyor. İçe dönmek, kendini dinlemek ve sizinle ilgili konularda ne yapması gerektiği konusunda kendisini çok fazla dinlenmeye almam. Bakın burada birazcık daha yükselmek var. Yani bu insan içinde olgunlaşma sürecinde bir şeylerin yükseldiğini, olgunlaşmaya da doğru gittiğini söyler. Onu söyleyebilirim. Bakın aranızda diyor ki işte çevresel faktörler, dedikodular da girdi. Yani çevreden de biz etkilendik. İşte bunu biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Sizin çevreniz, onun çevresi, sözler, birbirinize söylediğiniz sözler, kırıcı sözler ve şu güç mücadelesi. Yani ben daha güçlü durmalıyım, benim söylediğim olmalı tavrından dolayı artık bu insanda böyle bununla alakalı bunları düşünmekten sıkıntı çektiğini ve bu işin içinden nasıl çıkabileceğini onu da pek görmediğini söylüyor. Bakın burada bir yani duruşunu sabitliyor. Konumunu değiştirmiyor ama yine de bunları düşündüğünü söylüyor. Yani bu aranızdaki durumu ve bununla birlikte bunları düşündüğünde sizinle ilgili bir mücadele etmek, aniden bir gelmek, bir kızgınlıkla gelmek, belli bir atak göstermek durumu var. Yani bir mücadele etmek isteği var, bir eylemde bulunma isteği var şu anda. Özellikle geçmişe baktığımız zaman da. Ama bakın burada bir dönüşüm içerisinde. Yani bu insan dıştan birazcık daha kendisini olumsuz yansıtıyor, belli belirsiz yansıtıyor ama içte bir şeyler daha aydınlık gözüküyor. Çünkü birazcık daha dönüşüm, yani bir tazelenme sürecinden geçtiğini söyleyebiliriz. Ve bakın burada içsel bir mücadelesi varmış. Yani size karşı işte ne yapması gerektiği konusunda, yani içinde bir dengeyi oturtturamamış ve içinde kendi kendine mücadeleleri varmış burada. Ve bununla birlikte bunun bitişini görüyorsunuz. Bir dönüşüm görüyorsunuz. Artık bu durumdan daha da çıkacağını söyleyebiliriz. Yani adım atmama konusunda burada açıkladı zaten. Yani bir şeyler için mücadele etmekten, kendini yormaktan yana yorulduğunu ve gönülsüz olduğunu, içe döndüğünü ve doğru kararlar vermek için de şu anda enerjisini çok fazla Blokeli olduğunu, yani kapalı olduğunu bize burada söyledi. Şimdi biz onu biraz konuşturalım burada. Onu da konuşturup açılımı bitirelim istiyorum. Evet, bakın diyor ki ben her zaman seninleyim. Rüyalarında benimle konuş. Evet, burada size telepatik olarak mesajlar gelebilir. Yani bu insanı hissediyor olabiliriz, hissedecek olabiliriz. İçimize döndüğümüz süreçte bu insanla ilgili işaretler alabiliriz. Rüyalarınıza dikkat edin. Size rüya aracılığıyla da işaretler gönderebilir bu aralar. Onu söylüyor. Bakın diyor ki son zamanlarda kokunu anımsıyorum. Hala nefesimi kesiyorsun. İstediğim tek şey sensin. Evet, burada sizi birazcık anımsamak ve özlemek hakim. Ve diyor ki tekrar gülmemin sebebi sensin. Seni düşündüğümde hissettiklerime bağlıyım. Evet. Aslında aklınızdaki insan bunları söylüyor. Bunları diyebiliriz arkadaşlar. Açılımımız bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.